Ceylin nasıl?
Nasıl kızım? İyi mi?
Merak etmeyin. Ceylin Hanım iyi. Sakinleştirici yaptık, uyuyor şimdi.
Niye öyle yığılıvermiş ki birden? Yani iyiydi aslında. Gerçi gergindik evde ama daha önce hiç böyle bir şey olmadı.
Evet. Evet. Çok güçlüdür Ceylin.
Yani fiziki olarak bir sorun yok. Bayılma esnasında başını bir yere de çarpmamış. Yani tomografisi temiz çıktı.
Çok şükür.
Sanırım psikolojik. Yakın zamanda bir kayıp yaşamış.
Evet, babamı kaybettik.
Ağır bir travma. Çok yıpranmış. Bünyesi zayıf düşmüş. Bu akşam Ceylin Hanım'ı sakinleştiricilerle uyutacağız. Yarın tekrar gözlemleyeceğiz.
Görebilir miyiz şimdi?
Tamam ama bir kişi ve sadece 5 dakika. Yarın tekrar konuşuruz. Ben burada olacağım.
Sağ ol.
Siz girin isterseniz, görmek istersiniz herhalde.
Oğlum sen gir. Şimdi senin onun yanında olduğunu bilmesi ona çok daha iyi gelecektir. Sen gir.
Sevgilim geldim. Buradayım. Keşke içindeki acıyı söküp alabilsem. Keşke kaybettiklerini geri getirebilsem.
Baba çay.
Sağ ol kızım.
Abi çay?
İçmeyeceğim.
Aa, sen çay içmeyeceksin. Allah Allah.
Zorunda mıyım Makbule?
Yok abi, niye zorunda olasın? Ben şeyden dediydim.
Deme.
İyi misin evlat?
Çok.
Ah, şükür. Sen iyisin. Çınar iyi değil. Bütün gün uyudu. Onu ne yapacağız?
Ayağa kalkıp pipler karıştırmasından iyidir.
Ya insan kendi odasına kapı çalarak girer mi Eren ya? <laughs> İnce adamsın mesela. Diyorum ki bu senin masanın karşısına bir tane de masa ben atayım. Yani malum benim mesai adliyeden çok burada geçiyor. Gel gel otur, sana da söyledim.
Yok sağ olun, yemeyeceğim savcım ben.
İyi. Ne oldu yine?
Savcım, Metin Amir ormana, olay yerine bizatihi gitmiş. Cesedin çıkarıldığı süre boyunca, olay yeri incelemenin yaptığı çalışma boyunca hep oradaymış. Sonra da kriminale geçmiş. Göksu'nun da ağzını çaktırmadan yokladım. Silah teslimi sırasında da oradaymış.
Keşke 5 dakika daha bekleseydin Eren ya. Boğazımıza dizdin. Çok güzel.
Ne yapayım ben savcım? Gideyim kriminalin koridor görüntülerini ayarlatayım mı?
Hazırla. Neyse halimiz görelim.
Nasıl?
Gayet iyi. Uyuyor zaten. Siz gidin isterseniz eve, ben burada bekleyeceğim.
Aa yok yok, ben kalırım.
Yok anne sen git, ben kalırım.
Buradayım ben zaten. Yoruldunuz siz de, güzelce bir dinlenin. Ben haber veririm bir şey olursa.
Değil mi?
Sabah geliriz anne o zaman. Ilgaz da burada.
Bilmem ki. İyi, peki madem.
Bir şey olursa benden ararsın, tamam mı?
Tamam tabii ki.
Haber verirsin. Parla hadi.
Beni delirttin yetmedi. Şimdi kardeşimi hasta ettin. Kız ne hale düştü senin yüzünden. Eğer ki Ceylin'e bir şey olsun Osman.
İyi geceler.
Ölümlerden ölüm beğen.